Dikkat yetersizliği ve hiperaktivite e, öğütle düzelmez. Yani şunu yap oğlum, bunu yap oğlum, bak oğlum, yap oğlum, bununla düzelmez. Bilinç derken davranışları öğrenmek lazım. Davranışlar nasıl kontrol edilir? Davranış nasıl kontrol edilir ve karşıdaki canlının davranışları nasıl yönlendirilebilir? E, ki bu terapinin en önemli bacağını oluşturur. E, ikincisi de sabır. E, yani e, ne kadar anlayış gösterilirse o kadar daha çocuğun e, rahat edip kendini toparlayabileceğini biliyor olmaları gerekir ve önlerinde uzun bir süreç olduğunu, uzun bir sürecin var olduğunun farkında olmaları gerekir. Kuralları en aza indirmek, o indirilen kurallar, konmuş kuralları takip etmek gerekir. Konmuş kuralları böyle peşinde takip etmek e, ve her defasında ödülse ödül, ceza ise cezayı uygulamak lazımdır.